Baltalı, İstanbul'un ilk kadın kabadayısı. İstanbul'un tarihi sokaklarında unutulmaz hikayelerle dolu bir isim parlıyor: Baltalı. Ancak bu seferki hikaye biraz farklı. İstanbul'un ilk kadın kabadayısı olarak bilinen Baltalı, şehrin gizemli köşelerinde adını altın harflerle yazdırmış bir figürdür. Baltalı Hano'nun serüveni, cesareti ve kararlılığıyla örülüdür. İstanbul'un çeşitli mahallelerinde kadın kabadayı olarak yaşamış ve tanınmıştır. Onun hikayesi, sadece cesur bir kadının değil, aynı zamanda döneminin toplumsal normlarına başkaldıran bir figürün portresini de çizer. Bu eşsiz karakterin yaşam öyküsü, İstanbul'un renkli geçmişine ışık tutuyor. Sokaklardaki mücadelesi, adalet arayışı ve cesur duruşu, izleyiciyi derin bir yolculuğa çıkarıyor. Baltalı Hano'nun hikayesi, sadece bir kabadayının değil, aynı zamanda bir dönemin ruhunu da yansıtıyor. Baltalı Hano'nun izinde dolaşmak, İstanbul'un tarihine duyulan ilgiyi canlandırıyor. Bu eşsiz kadın kabadayının hikayesi, geçmişin dokusunu günümüze taşıyor ve izleyiciyi tarihi bir yolculuğa davet ediyor.